Merhaba. <clears throat> Bugün İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bir sohbetini izledim. Kısa bir video. Sürekli vurmalıyız, sürekli acı çektirmeliyiz diyor. Orada oturanlardan bir hanımefendi, dünyanın tepkisinden korkmuyor musunuz diyor. Gülüyor, hayır diyor. Onlar tepki göstermez diyor. Amerika ve Batı'daki yaşayanların %80'i bizi destekler diyor. Neden diyor? Cevap vermiyor tabii. Ama dün Türk televizyonlarında bir uzman cevabı verdi. İsrail elindeki iletişim teknolojisine güveniyor. Mossad'ın kayıtlarına, sosyal medya gücüne güveniyor. Sosyal medya eliyle iletişim teknolojisindeki güçleri nedeniyle dinlemeler, kayıtlar, videolar, ellerinde bulunan kayıtlara güveniyorlar. Dünyadan herhangi bir lider konuştuğu zaman o liderle ilgili büyük olasılıkla ellerinde çirkin kayıtlar olduğu imajı yapıyor. Şimdi bugün şehit sayısı 5087'ye yükseldi. Bunların muhtemelen 3000'den fazlası çocuk, kadın. Çünkü bugün Gazze'de yer üstünde yaşayanların hemen hepsi sivil. Vurdukları hastaneler, okullar, camiler, kiliseler onlarla birlikte tarihe geçecek. Ben biliyorum ki İsrail halkı da bundan rahatsız. İsrail'de insan hakları savunucuları, demokratlar da bundan rahatsız. Şimdi ben bu videoyu niye çektim? Sizden rica ediyorum. Eli kalem tutan herkes sosyal medyasını iyi kullansın. Bu katliamı bıkmadan, usanmadan ay 17. gün, 18. gün, 20. gün demeden, Filistin özgür olmadan, Filistin mutlu olmadan İsrail mutlu olmamalı. Siz de buna elinizden geleni yapın. Allah ayetinde diyor ki insanlar iki çeşittir. Allah'ın tarafında olan şerefli müminler, Allah'ın tarafında olmayan duyarsız, silik veya açıkça düşman olanlar. Tarafınızı seçin.